Adana Milletvekili Müzeyyen Şevkin. Buyurun Sayın Şevkin.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Hayatın her alanında yaşanan fahiş fiyatlar artık vatandaşı canından bezdirirken TÜİK sepete eklenen ürünleri kendi kafasına göre belirleyip manipülasyonla enflasyon rakamlarını geriye düşürme derdinde. Gerçekçi olmayan rakamlar vatandaşın maaşlarıyla beraber alım gücünü düşürdükçe düşürüyor. İktidar fahiş fiyatı sözüm ona önlemeye dönük yedi bin beş yüz sayılı kanunu geçen hafta çıkarırken diğer taraftan kendi eliyle fahiş uygulamasını hayata geçirmekten geri durmuyor. Türk Hava Yolları bilet fiyatları bayram öncesi uçtukça uçtu. Bayramı fırsat bilip bilet fiyatlarına İstanbul-Adana fiyatları yedi bin liraya kadar çıkaranlar Allah'tan korkun diyorum. Ulaştırma Bakanlığı göreve davet ediyorum. Ya uçak sayısını arttırın ya da bu bilet fiyatlarına müdahale edin. Çocuklar evlerine ulaşamıyor. Bayram tatiline emekliler gidemiyorlar. Uçakta maalesef insanlar yer bulamadığı gibi suyu bile çok